Bak mantık şu. Kurt ve köylüler var. Köylülerin amacı 1200 loot'a ulaşmak. Loot'u da ne yapıyoruz? Evleri lootluyoruz girip işte meyve topluyoruz, sebze topluyoruz. Kurt da yine gece vakti kurda dönüşebiliyor. Biz toplarken bizi avlamaya çalışacak. Seni yedim şimdi. Aykan Aksoy'u aradan çıkaracağım. Bak şimdi bekle.
Gel gel kurt kardeş, gel gel gel, bekliyorum seni. Allah'ını seversen. <laughs> Bay bay.
Lan bu niye bu kadar çok stun yedim? Ben öldüm bu arada. Enerjim bitti.
Hayır.
Ne oldu lan? <laughs> Tokadı yapıştırdı. Kim lan o? O lan oluyor lan? Lan bana bak lan kurt. Aa mermi yok lan, mermi yok. Gelsene lan buraya delikanlı. <laughs> Ulan o kadar mermi aldım ben, yedeğe birikmiyormuş ya. Şşş lan. Bana bak bana, arsadaki. Git başka yerde oyna. <laughs> Bana bak bana. Git başka yerde. <laughs> Nasıl kurt ya? Yürü git lan buradan. Kurt sana bir şans veriyorum. Bu kapıdan içeri girersen alnının çatına sıkarım bak. Çok net konuşuyorum. Lan kurt. Ha Mehmet abiymiş. <laughs> Aa kurt sesi geliyor takım. Kurt buradalar buradalar kurt. <laughs> Aa kurt ona niye saldırmadı? Pembeyi öldürmedi kurt. Gördünüz mü? Lütfen lütfen.
Vallahi ölmedim, vallahi kurtuldum kurtuldum.
Ne oluyor lan? Abi iyi ben de şimdi ben büyücüyüm bu arada. Hız iksirim vardı, kendime çok güveniyordum. Bir baktım hız iksirim bitmiş. <laughs> Tamam.
Ne ya?
Ne yapıyor lan? Kaç bekle. Sus tutma sus. Lan lan patır patır gezme. Bekle tutmaç.
Lan?
Gel buraya gel buraya.
Tutmaç kurt geliyor kaç. Tutmaç kaç. Kurt geliyor.
<laughs> Yiyebiliyor musun böyle? Ye böyle. Hadi yesene böyle beni.
Sen ne yapıyorsun lan böyle?
<laughs> Nasıl bakıyor?
<laughs>
Oyunda geyikler var. Arka kulübede gördüğünüz gibi bir avcı var. Avcı çıkıyor ve sahte geyikleri bulmaya çalışıyor. Sahte geyikleri değil, yani bizi değil, eğer normal geyikleri vurursa akıl sağlığı düşüyor. Akıl sağlığı bittiğinde ise gece oluyor. Avcı geyikleri değil, geyikler avcıyı kovalıyor.
Avcı niye benim yanımda yine ya?
Ya bırak Muhammed ya, ayıp ya.
Abi yanımdasın.
Ya. Aha, doğrusunu bulmuş.
Takım yemek yiyin, bir şey yapın.
Kolay gelsin Osman.
Takım.
Abi ne kadar komik ya.
<laughs> Allah ya. Oha. Oha. Biri acıkmış. Muhammed.
Ulan niye buraya? Ya Muhammed sen tövbe ki vuramazsın.
Abi okum bitti dur.
Space space. İnanılmaz.
Sen vuramaz. Muhammed beni yakalayamaz. Muhammed beni yakalayamaz.
Lan.
Ya bırak Muhammed. Acıktım ki.
Ya
Hadi Muhammed.
Yemedim.
Durar mısın?
Durar mısın?
Emmoğlu ye ye ye.
Muhammed beni yakalayamaz.
Acıkmayı beklerim ya.
Ya canı bayağı azaldı.
Evet, geri versene abi, acıkacaksın.
Acıkıyorum, çok acıktım ya. Muhammed beni vuramaz.
Ya.
Alo?
Evet.
Bir şey diyeceğim, tutmaç bak hele.
Ya kimsin? Obi bu ne?
Suat kurtu yakaladık.
Ben kurdum birini öldürdüm.
Ya kimsin bu?
Ben tutmacı çektim vurdum kurt diye. Abi Abi turkuaz birini kovalıyor, tamam mı?
nereden biliyorsun kurt olduğunu?
Böyle yeşil yeşil, hani bak yeşil ölmüş. Sonra giderken yerde ceset gördüm. Çalıların arasına girdi. Tutmaç dedim. Öyle dedi. Bak çat. <laughs>
Ya bir dakika lan.
Ben
nasıl biliyorsun öldürdüğünü?
Bizim şeyimiz belli zaten. Siz görürsünüz. Şuraya buraya doğru gitti ya. Dur bakayım. Nerede? Allah. Oğlum o nasıl kaçıyor öyle? Ben nasıl yetişeyim buna? Lan bu nasıl kaçıyor?
Ne oldu lan? Ne oldu? Gel. Gel. Suat.
<laughs>
Öyle ne oldu ya öyle?
Oğlum ya. <laughs> Oğlum kurt tuzak koyayım diye insan. <laughs> Ya ağzını kıracağım ya. Böyle bir şey yok ya. Ya şeyin bahsettiği iksir bu ya. Hayır ya. <laughs> Ya Allah'ım yerim çok belli oldu. <laughs> Ya yıkanak sorun iksiri bu ya. <laughs> Gülmekten öldüm sadece. Ya gece boyu böyle mi devam edecek ya? Kurt yakın bu arada. Bu kurt ne? Bu kurt.
Kurt bırak peşimi kurt.
<laughs> Bırak. Bırak peşimi.
Evet evet çekil lan. Suat ağzına gideyim buraya. Ya canım gidiyorsa çek şunu ayağımdan çek. Çek.
Ya çıkmaz sokağa girdim ya.
Kapıya ya.
Haydi bak şimdi olayı anlatıyorum. Ben kapıyı kapattım, tuzağı kurdum, tamam mı? Tutmacı da kurt kovalıyor. <laughs> Kapıyı açtım. Kapıyı açtı, benim tuzağa düştü. Kurt bunu böyle hapur hapur yedi. Ondan sonra ben de az ileri gittim. Bir daha tuzak kurdum. İbrahim geldi. Kurt İbrahim'miş. Tuzağa bastı. Ağzını kırayım diyor kurt sesiyle. <laughs> Abi evden çıktım. 4 tane yol var. Sola döndüm. Tek çıkmaz yolu buldum. Köşede sıkıştım, öldüm ya.
Bir tane de bunu atıyorsun, yanıyor oralar. Tamam mı? Allah gelmiş.
Nereye? B'ye gelmişler.
B geldi.
Abi buraya bir geliyorlar.
İçeri girdi. O ne lan?
Bu da gitti.
Ya çok fena pit atıyorlar ya. Belli bir yerde bekleyince.
O da gitti.
Helal. Geldiyse.
Aynen orada.
Burada burada adam.
Ey.
Dikkat edin.
Gitti bir. Gitti iki. Ya olsun, koşacağız dedik oğlum ya.
Çok çılgın bir kertiş.
Kertişe de okeyim ben.
Gitmemişti.
<laughs>
Bu da sempatik kertiş.
Mutlu bir dinozor sanırım.
Biraz.
Peki Berkay, bu dinozor mutlu da değil.
Mutlu kardeşim, ağza bak.
Aynen, ağzı
Bu daha çok böyle hani böyle yüze işkimiş gibi yapıyor böyle ya.
Mutlu da değil, dinozor da değil.
Bak Bunun bizde uyandırdığı kelime geliyor Mehmet abi.
yeşil de değil.
Lama.
İlk anlatıma uyuyor olabilirim.
<laughs> Çok çılgın bir lama oldu. Bak bana bak.
Ya sen niye Toplamıyorsun bunları Suat.
Bana bak, bana bak, bana görüyor musun? Beni görüyor musun?
He, görüyorum. Aha. Dur, göremedim.
Görüyor musun?
Kurt musun? Ha bak, he görüyorum.
Bak şimdi ışınlanacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Lan ben de paranoya oldum sanıyorum. Yanlış iksir içtim sanıyorum ya. Lan diyorum kurda dönüştürüyormuş bu iksir çevredekileri diyorum ya. Ben size söyleyeyim bakın, mavi, kırmızı, yeşil hepsi iyi. En güzeli mavi. Maviyi bulunca için.
Mavi olan görünmezlik demiştin değil mi Suat?
Evet evet. İçtin mi maviyi?
İçeyim mi?
İç iç, mavi görünmezlik. Sen de onu iç. Aynen. Şimdi yedim seni, Gel buraya, şimdi yedim seni.
ya Suat.
<laughs> Öldürmemem için bir sebep söyle bana.
Kaç, kaç. Eyvah eyvah ya. Kaç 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 kaç.
Beni kurt sanıyor. Tutmaç sen beni öldürmeye tutma. Tutmaç beni kovalıyor. Tutmaç beni kovalıyor.
Tamam arkandayım Suat, sakin ol. Arkandayım, sakin ol.
<laughs> Ya siz diye üç kişi. Ya takım kurdun önünü boş. <laughs> Mosmor parlıyor biri ya. Kurt geliyor. Kurt geliyor. Aa! Abi kafayı yiyeceğim. Biri sokak lambası gibi. Biri benim peşime koşuyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu adam nasıl ölmüyor sokak lambası olarak burada mosmor.
Merhaba. Aha, aha.
Ya öyle Hareket yapma.
Oha. Oha. Muhammed. Oy.
Aa! Osman <laughs> vuramıyor.
Muhammed kaç.
Sıkıştım.
Muhammed. Muhammed. Sakın heyecan yapma. Sakın heyecan yapma. Muhammed, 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 Muhammed.
Atamıyorum.
Muhammed. Muhammed. Allah'ım 3 kişi var burada ya. Bunlardan biri kesin, bunlardan biri. Ya Berkay'ın akıl sağlığı bitecek, açlığı bitecek ya benim bitecek. Ya bu riski alacağım.
Berkay kaç.
Hayır. Hayır.
Bitiyor bitiyor, az kaldı bitiyor.
Oy. <laughs> Bam.
Taktik yaptı bak, uzakta vurdu. Tevfik'e. Yakalayamaz Tevfik çok uzak.
Evet.
Tevfik.
Göz göze geldim.
Tevfik. Ölme kardeşim.
Bunu satma. Yok artık abi, yok artık.
Sen beni tehdit mi ediyorsun sen beni Berkay?
Ya.
Ne yapacaksın ki Suat ondan?
Bekle geliyor.
Suat?
Gelemezsin ki.
Bekle sen görürsün şimdi.
Öldüm ya.
Ben boğuldum ya.
Oy.
Orayı bitirirsen Suat.
Takım arabayla üstüne girip kaç, son kişi mi? Son kişi mi?
Son kişi. Son.
Son ezdim eziyorum. Ezin lan.
Gel lan buraya.
Aşağıda aşağıda.
Aşağı.
Ben de bana bırak. Çekil Osman oradan. Çekil.
Helal.
Yalnız giderken Osman'ı çarpçı.
Abi bana bir vurdu, ben uçtum.
Yani yok 9 kill almışsın Osman. Yok şov yapmışsın. Umurumda değil yani. Gezer geçerim. <laughs> O ne lan? Mehmet Kerim.
Oo Suat selamlar.
Aleykümselam. Nasıl? Senin oraya nasıl giriyor? Bura güvende gibi ya. Aa burada şuna bak şuna bak bak tipe bak, şunu görüyor musun? Dur depik atıyorum buna. Depik atıyorum. <laughs> Hazır ol. Senin oraya şutluyor mu? Ne yapıyorsun lan?
Lan küçülsene lan.
<laughs> Tutmaz. Hayır tutmaz. Sesinden anladım. Hayır tutmaz. <laughs> Hayır tutmaz. Tutmazsın sen.
Bak hele bir bak hele bir bak hele gel bak hele. Bak hele.
Kutunun önüne de ışınlanmasın.
Kaçma lan.
Umarım bir yerden sekersin, araban takla atar, çarpar bir yere, bir şey olur da dümdüz yol ya. 900 metre yarış verdi ya.
İyi
Şu kadar yol ya.
Dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Oyunun en iyi arabasıyla.
Evet.
Yendim.
Nasıl yendim lan?
Iskalamış.
Aa.
Oh. Çok korktum. Allah'ım düştü sandım. Yok artık, bu neymiş böyle? Abi kafama geldi ya. Sıkıntı yok. Lan çekil. Lan çekil çekil ya.
Ben tutunca
ya Allah aşkına ya.
Osman niye öyle oldu ya?
Ya bir de çekil dedim ya. Çekil dedim ya.
Mehmet Kerim de İbrahim hain bu arada.
Osmanlı. Osman nerede? Sen beraber değil miydin?
Mehmet Kurt. Beyefendi Kurt. Beyefendi Kurt. Sizi yiyebilir miyim müsaadenizle?
Abi ben seni kurt görüyorum şu an. Ben kafayı yedim. Ah Mehmet abi. Oh.
Lay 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 lay. Kapı neden kapalı acaba? Lay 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 lay.